Yani bu fakir fukara, bunlar elbisesini yıkamamaktan, değiştirmemekten üstü başı kokmuş, efendim kirlenmiş. Sahabe-i kiram ne olacak? İkinci bir elbisesi yok.
Olduğun halde.
Yani zenginlerin, efendim ehli dünyanın, o eşraf, müşriklerin eşrafının, yani o zenginlerin, kodamanlarının efendim senden bir şey istiyorlar. Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne emir buyurduysa bize de buyurdu mu?
Onların
Ona ne emir buyurduysa bize de buyurdu mu? Tabi. Değil mi? Ayet-i kerimenin bize işaret buyurduğu manaya göre değil.
peki ne buyur? Kahvede oturmak caiz çünkü.
Aferin sana. Kim dedi lan onu? Aferin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ تُرِيدُ زِينَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُطًا. Sadakallahul azim. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri Cumamızı mübarek eylesin. Razı olduğu amellere muvaffakiyet, razı olmadığı amellerden de içtinap bizlere de neslimize de nasip ve müyesser eylesin. Allah Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere kimlerle olmamızı, kimlerle olmamamızı, kimlerle beraber oturup kalkmamızı, kimlerle beraber oturup kalkmamamızı bizlere beyan buyuruyor. Okuduğum ayet-i kerime de buna işaret buyuruyor. Evvela ayet-i kerimeye mana vermeden sebebi nüzulundan bir bahsedeyim. Bu ayet-i kerime Kehf suresinin 28. ayet-i kerimesi, ders ayetimiz. Habbab, Hazreti Habbab radıyallahu anh'tan rivayetle Mekke'nin müşrikleri, Mekke'nin ileri gelen müşrikleri, kodamanları, zenginleri, ağaları, paşaları yani, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar. Tabi bunlar zengin, ağalar, paşalar, kodamanlar. O zaman da Habbab radıyallahu anh diyor ki biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanındayız. Yani ben, Suheyb, Hazreti Ammar, Hazreti Ebu Hureyre, Ashab-ı Suffe dediğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'nin yanında bulunan ilk medrese. Orada fakir fukara, biz oradayız. Bu Mekke'nin, işte Medine'nin müşrikleri, kodaman geldiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme diyorlar ki işte biz senin yanına geleceğiz, seninle beraber oturacağız işte ama biz Arapların eşrafıyız, en şerefleriyiz, zenginleriyiz, ağalarıyız, paşalarıyız. Tabi onlar öyle demiyor da. Biz bunlarla beraber, bunlarla beraber bizi bir tutma. Yani bu fakir fukara, bunlar elbisesini yıkamamaktan, değiştirmemekten üstü başı kokmuş, efendim kirlenmiş. Sahabe-i kiram ne olacak? İkinci bir elbisesi yok.
İkinci bir elbisesi yok yani üzerindekini çıkartıp şöyle gölde, derede vesaire suda yıkayacak da ondan sonra onu giyecek. Efendim öyle temiz olacak. Sahabe-i kiramın öyle 2, 3, 5, 7 elbisesi yok. Bir var, ikinci yok yani. Fakir fukaranın. Hatta bazılarının öyle elbisesi var ki yani göbeğinin yukarısına kaldırsa dizinin altı gözüküyor. Dizinin altına indirse göbeğinin efendim orası gözüküyor. Yani bedeninin tamamını, bütününü örtecek bile elbisesi olmayan sahabe var. Bu zenginler işte bunlarla bizi bir tutma, bunlarla bizi bir tutma, bize ayrı yer, özel oda, özel meclis, özel zaman, özel mekan ayarla, bizlerle beraber ayrı otur. Ayrı otur. Böyle kafirler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir talepte bulundular. Tabi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil alemin ve ma ersalnake illa rahmeten lil alemin. Ey Habibi Zişanım, biz seni alemlere rahmet olarak yolladık. Ayet-i kerimeyle sabit. Yani bir şehre, bir beldeye, bir köye, bir ile, ilçeye, ülkeye değil, alemlerin hepsine rahmet olarak gönderilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve beşeriyetin hepsinin cennete girmeyi arzulayan, cennete girmesini arzulayan, onlara acıyan, Allah'ın en sevgilisi olan, en sevimli olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onlara da acıdığından, merhamet ettiğinden, çok yüksek şefkatinden, üstün şefkat ve merhametinden, yani onlara acıyaraktan bari yani böyle yapalım ki bunları kazanalım. Ebedi cehennemde kalmasınlar. Böyle süfli, düşük düşüncelerinden sebep ebedi cehennemde kalmasınlar için tamam dedi. Öyle yapalım dedi. Nasıl bunu söyleyince Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri evvela En'am suresindeki şu ayet-i kerimeyi indirdi. Estaizu billah. Ve la tetrudillezine yed'un rabbahum bil gadati vel aşiyyi yuridun vecheh. Evvela bunu gönderdi. Sonra işte ikinci ve üçüncü bu ders ayeti olarak okuduğumuz ayet-i kerimeyi indirdi. Cebrail Aleyhisselam hemen bunları getirdi. Allah Teala buyurdu ki, hemen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyardı. Ve la tetrudillezine yed'un rabbahum bil gadati vel aşiyyi. Ey Habibi Zişanım, sabah akşam Rablerine dua eden, Rablerine yalvaranları yanından gönderme, kovma. Onlarına ne yapıyorlar duadalar? Onlar dualarına ne istiyorlar? Ne talep ediyorlar? Yuridune vece. Sadece benim rızamı, Allah'ın rızasını istiyorlar. Ey Habibim, bunları evet sen rahmetinden, bunlara acıdığından, şefkatinden efendim böyle bir talepte bulundular. Sen de onlara acıdığından böyle yapacaksın ama yapma. Allah Azimüşşan razı gelmedi, istemedi.
Benim sevgililerimi, dostlarımı sabah akşam benim rızamı gözetenleri, rızam için dua edenleri, yalvaranları, yakaranları efendim yanlarından gönderme bunlar için. Allah Azimüşşan Habibini uyardı. Sonra bu okuduğumuz ayet-i kerimeye indirdi. Okuduğum ders ayet-i kerimesinde ne buyurdu? Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram rivayet ediyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetler gelince, böyle bir uyarı alınca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz onun yanından efendim ayrılmadan o asla kalkmazdı. Biz kalkmadan, ayağa kalkmadan bu uyarı ayet-i kerimesi geldiğinde biz yanından kalkmadan o kalkmazdı. O kadar Allah Teala vasbir nefseke ma'allezine yed'una rabbehum bil gadati vel aşiyyi ders ayeti. Yani benim rızam için gece gündüz dua edenler, yalvaranlarla kendini hapset, tut, ayrılma onlardan. Bu ayet inince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diziyle sahabe-i kiramın o fakir fukara olan Ashab-ı Suffe'nin efendim dizleri o kadar birbirine değiyor ki hiç ayrılmıyor. Onlar kalkmadan Efendimiz de kalkmıyordu. O kadar düşkün Allah Teala'nın emirlerini tutmaya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Okuduğum ders ayeti kerimesinin sebebi nüzulü kısaca bu. Kısaca bu. Peki bir kırık mana verelim. Allah Teala ne buyuruyor? Vasbir nefseke. Vasbir, ey Habibi zişanım, kendini sabit tut. Ayrılma. Kendini oraya hapset. Vasbir nefseke, kendini hapset. Maallezine, kimle beraber? Çok büyük işaretler var bize burada. Çok büyük dersler var bize burada. Kırık manadan sonra inşallah anlatmaya çalışacağım vakit el verirse. Kimle beraber? Öyle herkesle değil. Maallezine, o kimselerle, o ashab-ı suffayla, o ashabımla, o senin ashabınla beraber ki yed'ûne. Bunlar ne yapıyorlar? İşlerine yed'ûne. Dua ediyorlar Rabbehum, Rablerine bil gadati vel aşiyyi. Bil gadati vel aşiyyi. Sabah akşam bana dua diyorlar. Amaçları ne? İstekleri ne? Talepleri ne? Hedefleri ne? Yuridûne vecehehu. Cenab-ı Hak benim rızamı istiyorlar buyuruyor. Benim rızamı istiyorlar. Ve lâ ta'du aynâke. Kendini oraya sabit kıl. Kendini oradan ayırma. Kendini oraya hapset. Kendini hapsettiğin gibi ikinci bir emir geliyor. Ve lâ ta'du aynâke. O iki gözünü, aynâke iki gözün demek. İki gözünü onlardan ayırma bile. İki gözünü onlardan ayırma bile. Turidu zinetel hayatid dünya. İşte dünya hayatının zinetini ister olduğun halde. Yani zenginlerin, efendim, ehli dünyanın, o eşraf, müşriklerin eşrafının, yani o zenginlerin, kodamanlarının efendim senden bir şey istiyorlar. Onların meclislerini ister olduğun halde, evet sen onlara rahmet ediyorsun, merhamet ediyorsun, cennete girmesini istiyorsun, iman etmesini istiyorsun ama ben razı değilim diyor Allah.
Ben razı değilim diyor Allah. Bunların efendim isteklerine uyarak sakın efendim yanındaki fakir fukara sahabeden ayrılma, onları yanından gönderme. وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. وَلَا تُطِعْ itaat etme efendim men أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ, kalbini biz gafil kıldığımız kişiye de, gafil ettiğimiz kişiye sen itaat etme. An zikrina. Neyden efendim gafil kıldık? An zikrina. Zikrimizden. Ve sonra ne yaptı bu? وَاتَّبَعَ هَوَاهُ وَكَانَ اَمْرُهُ فُرُطًا. Sonra hevasına, nefsine uydu ve emruhu furut. Bütün işi gücü azgınlık, taşkınlık, kudurgunluk olanlara itaat etme, onlarla bulunma, onlarla beraber oturma. Evet. Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kırık mana verdik. Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne emir buyurduysa bize de buyurdu mu? Ona ne emir buyurduysa bize de buyurdu mu? Tabi. Değil mi? Peki ne buyurdu? وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. Ey Habibi zişanım ve Habibimin ümmetleri olarak sizler, bizler. Allah Teala bize emir buyurur. Kendinizi sabah, akşam efendim benim rızam için dua edenlerden ayrılmayın. Bedeninizi onların yanından emirdir cemaat. Emirdir. Vasbir. Orada hapset kendini, tut orada kendini, ayırma kendini. Emirdir. Allah Teala nasıl Habibine emir buyurduysa bize de buyuruyor mu? Evet buyuruyor. Bu sabah akşam benim rızamı gözetenlerden bedenini ayırma. Ki onlar yuriduna vece. Onlar benim rızamı istiyorlar. Bedenini ayırmadığın gibi ve la ta'du aynake, gözlerini de, bakın cemaat-i Müslüman, Allah Teala bizden istediği bir şey var. Ve la ta'du aynake, gözlerini de benim rızam için oturanlardan, benim rızam için meclis kuranlardan efendim bedenini oraya hapset, gözlerini de onlardan ayırma. Ey değerli cemaat, ey değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim. Şimdi Allah Teala bizden bir şey istedi. Ne o? Efendim özetle kendi razı olduğu zatlarla, kişilerle beraber oturmamızı, razı olduğu yerlerle, meclislerle oturup kalkmamızı bize emir buyurdu mu? He? Buyurdu mu? Buyurdu değil mi? Değil mi? Emir ne? Kendinizi benim rızam için meclis kuranlar, benim rızam için toplananlar, benim rızam için dua edenler, zikir edenler, sohbet edenler, kendinizi oradan ayırmayın. Hatta وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ, gözlerinizi de onlardan çevirmeyin, ayırmayın. Şimdi cemaat-i Müslümin. Şimdi bu ayeti kerimeye göre, yani gözümüzü ayırmamamız gerek, bedenimizi efendim onlarla beraber tutmamız gerek. Şu ayeti kerimeye göre Sinemaya, diziye, filme, kahveye, günah, isyan meclislerine gitmek caiz midir, değil midir? Uygun mudur, değil midir? Değil mi? Ayet-i kerimenin bize işaret buyurduğu manaya göre. Çünkü kendini orada tut, gözünü bile onlardan ayırma buyuruyor Allah-u Teala. Şimdi bu ayet-i kerimeden aldığımız mesaja göre kahvede oturmak caiz mi? Değil. Aferin sana. Kim dedi lan onu? Aferin sana. Bak. Çocuktan al haberi demişler. Bu İslamiyet gördüğünüz gibi 9 yaşındaki çocuğun bile, 9 yaşındadır en fazla. 9 yaşındaki çocuğun bile anlayacağı kadar kolay. Caiz mi değildim? Yok dedi. Ne kadar basit anladı değil mi? Allah-u Teala anladığımız gibi de amel etmeyi nasip eylesin. Anlayıp da kulak tıkamaktan, hala aynı hayat sürmekten bizleri muhafaza eylesin. Yani arkadaşlar, yani maddeten kötü olan bir ortamda, maddeten kötü olan bir ortamda, yani orada bulunduğun zaman efendim sigara kokusundan, efendim kötü hava kokusundan, havasızlıktan, ortada bulunan argo kelimelerden, küfür kelimelerden, sigaradan, pis havadan, pis dumandan bedenin kirleniyor. Orada konuşulanlardan da ruhun kirleniyor. Orada konuşulanlardan ruhun kirleniyor değil mi? Orada konuşulan argodan, efendim yani orada Allah'ı zikretmek için kimse toplanmadı. Resulullah'ın hayatını anlatmak için kimse toplanmadı. Değil mi? Artık yani ben bu kadarcık söyleyeyim. Hiç caiz olur mu? Televizyonda Allah-u Teala razı olmadığı yerleri izlemek, kişileri, filmleri, dizileri efendim izlemek şu ayet-i kerimeye göre, şu ayet-i kerimeye göre caiz olur mu? Olmaz. Sosyal medyada şu ayet-i kerimeye göre değil mi? Bizim bu fiziki ortam gibi bir de sosyal medya alanımız var. Yani Allah-u Teala Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi, alemlerin Rabbi. Nasıl ki bu fiziki alemin Rabbi ise aynen sosyal medya aleminin de Rabbi midir Allah? Rabbidir değil mi? Orada da bizim kimlerle beraber olacağımızı bu ayet-i kerimede Allah-u Teala işaret buyuruyor mu? Çok güzel buyuruyor. Kimlere bakmamızı ve la ta'du aynake, gözlerini onlardan ayırma. Fiziken orada değiliz ama telefonun başında gözlerimizle bakıyoruz. Yani araba plakası kadar o telefonla gözlerimizle kimi izliyoruz? Kime bakıyoruz? Ve la ta'du aynake, gözlerini benim rızam için toplanan, bulunan, oturan, meclis kuran, sayfa açan, hadi oraya da girersek, sohbet eden, sosyal medyada sayfa açan, efendim benim rızam için işlem yapan, sosyal, onlardan ayırma. Oraya girdin ama onlardan da ayırma kendini.